Yatmasına kısa süre kaldı ama hala miktarı belli değil. C H P'nin üç senedir bin lira olan ikramiyenin bin beş yüz liraya çıkarılması teklifi ise meclis komisyonunda reddedildi.
Maalesef yani bu üçüncü, dördüncü bayram oldu. E, hala bin lira. Yani hiç mi bunlara artış gelmiyor? En az iki bin lira olsun. Hadi yapamıyorlarsa bari artışları da göz önünde bulundursunlar. bin beş yüz lira yapsınlar bari.
Olur mu sizce?
Yani çok zor, çok zor.
bin iki yüze verirlerse yat kalk dua et diyeceğim yani. Başka bir şey demeye gerek yok. Yani iki yüz lira zam yaparlarsa öp de başına koy.
Emeklinin gözü bayram ikramiyesinde. Zam geleceği belli, oranı ise iki haftadan kısa süre kala hala belli değil. iki bin on sekizden bu yana bin lira olan ikramiye bin beş yüz lira olsun diye C H P Plan Bütçe Komisyonu'na teklif verdi. AK Parti ve M H P oylarıyla reddedildi.
Yandaşa gelince cömert olan siyasi iktidar sıra emekliye gelince cimriliği tuttu. Dedik ki bayram ikramiyeleri en az bin beş yüz lira olsun, önergemiz reddedildi. Şaşırdık mı? Şaşırmadık.
Enflasyon oranında artış yapılan bayram ikramiyelerinin Ramazan'daki ilk ödemesini Mayıs başında gerçekleştireceğiz.
Sayın Cumhurbaşkanı enflasyon kadar vereceğim dedi ama hangi enflasyon? Şimdi yılbaşından bu yana altı aylık enflasyon yüzde yedi sekiz civarında. Ee, bu seneki enflasyon hedefi on ikinin üzerinde. Valla bekliyoruz. on üç milyon emekli. Heyecanla bekliyoruz.
Hangi enflasyon sorusu hala yanıt bulmadı. Aradaki farksa çok. Yıllık enflasyon göz önünde bulundurulursa bayram ikramiyesi zammı yüz altmış bir lira olacak. üç yıllık enflasyona göre hesaplanırsa beş yüz lira.
Bir yıllık değil de üç yıllık enflasyon üzerinde verirse çok iyi olur.
Değil mi?
Hiçbir şeye yetmez. En az en az ki hayal tabii de iki bin beş yüz üç bin lira gibi bir şey olacak ki insanlar biraz nefes alsın.
Olur mu o kadar?
Aya çıkarız ama o iş olmaz.
Undan şekere, yağdan yumurtaya kadar her ürün zamlandı. Geçim sıkıntısı her geçen gün katlanan emeklinin gözü kulağı bayram ikramiyesinde. Ama bayrama sayılı günler kala hala ne oranı ne de miktarı belli ikramiyenin.
Marketlerde dolaşıp dolaşıp en uygun hangisiyse onu almaya çalışıyoruz.
Bir buçuk olsun. Belki e, beni dinleyenler az diyecekler ama ya ona da razıyız.
Adı bayram ikramiyesi olsa da gelen para temel ihtiyaçlara harcanacak. Yani geldiği gibi gidecek.
İnşallah bin beş yüz lira yaparlar. Rahat bir nefes alırız.
Nereye gidecek o para?
Yeri belli. Doğalgaza, elektriğe, suya, her şeye zam geldi zaten. Yetiştiremiyoruz. Hemen gelir gelmez bir masraf kapısını kapatacağız.
Bu haber önemliydi. Emeklilerin durumu önemli. Bir de hak ettikleri halde emekli olamayanlar var. Emeklilikte yaşa takılanları görmeyenler bizim için yok hükmünde demiş E Y T'li Yakup Bey. Sayın seyirciler.